Merahom var merahom.
Omuzum daram, omuzum daram, budur be, numaram budur be, numaram. Daha bakmam dağlara geliyor ağlamam.
Daha bakmam
Dağlara geliyor, ağlamam geliyor, ağlamam geliyor.
Daha bakmam dağlara, daha bakmam dağlara geliyor, ağlamam geliyor, ağlamam.
Nedir? Bilmiyorum. Armut çiçekli armut olur mu? Armut çiçekli armut, armut çiçekli armut yol üstü. Na durursun yol üstü, na durursun. Oydu işte.
Armut çiçekli armut, armut çiçekli armut, yol üstü, ne durursun yol üstü, ne durursun.
Ne mute dallarına, ne mute dallarına her gece. Ne görürsün ne gece, ne görürsün.
Ne mute dallarına, ne mute dallarına her gece, ne görürsen her gece, ne görürsen.
Karşıya kayalara ben verdim sarmaşı. Karşıya kayalara, karşıya kayalara kim verdi? Sarmaşı kim verdi? Sarmaşı.
Karşıya kayalara, karşıya kayalara kim verdi?
O bağlı dudaklarından olayım işte. Ne edeyim?
Sarmaşı kim verdi?
Misafirler gidecek, bir oynayalım o zaman da tekrar devam edelim.
Sarmaşı.
He.
Yine beklemiş bir de aynı.